Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hamit ile birlikteyiz ve transfer gündemini konuşacağız. İlk önce Fenerbahçe'den başlayalım. Mesut Özil harekatı var diyorlar. Hamit, bu iddialar nasıl?
Doğru.
Doğru mu sence?
Doğru.
Acun, Emre Belözoğlu ve Ali Koç'un görüştüğü iddia edildi arkadaşlar. Londra'ya gittikleri, görüştüğü iddia edildi Mesut Özil'le. Sence Mesut Özil Fenerbahçe'ye gelir mi? Sen bir Fenerbahçelisin ve Mesut Özil Fenerbahçe'ye gelir mi?
Gelir.
Gelir. Yüzde kaç ihtimalle? Yüzde kaç ihtimalle?
%91 ihtimalle.
%91 ihtimalle gelir diyorsun.
Hı hı.
Şöyle bir anlaşma oldu. Bu görüşmede şöyle bir şey ortaya çıktı.
Ozan Tufan takası.
Ozan Tufan takası bilmem.
Ay Ozan, ay pardon, Ozan Tufan şeye gidiyor. Premier Lig'de Crystal Palace.
Crystal Palace. Onu sonra konuşacağız. Ama şöyle bir şey geldi. Yıllık 5 milyon euro gelecek Mesut Özil'e Fenerbahçe'ye giderse. Öyle bir görüşme yapıldı ya. O yüzden bu görüşmede 5 milyon euro yıllık arkadaşlar öyle. Öyle konuşuluyor. Hamis, yıllık 5 milyon euroyu verir mi Fener?
Zor biraz. Çok az zor.
Çok zor. Çok zor.
Biraz zor. Ya da verebilir ya.
Çok zor.
Verebilir.
Şu an Ozan Tufan herhalde bir 3, 3, 2 falan veriyor. 2,5 veriyor herhalde Ozan'a. Bence biraz zor.
O zaman
Biraz iş zor Fenerbahçe için. Fenerbahçe için iş zor.
Beşiktaş için de kolay değil.
Evet. Mandzukic. Onu sonra konuşuruz. Daha şimdi bak. Mesut Özil şu an bak gelse kaç yıllığına gelir?
2 yıllığına gelir ya.
2 yıllığına gelir. Peki ne zaman gelir? Sezon sonu mu, devre arasında mı?
Bence sezon sonuydu.
Bence de ya. Çünkü bak sezon sonu zaten sözleşmesi bitiyor Mesut Özil'in. Yani sözleşmesi bittiğinde bedavaya gelir. Ama bu arada DC United'la da görüşüyor oyuncu. Öyle söylenti iddialar var. DC United'la görüştüğü, Amerikan ekibiyle, MLS ekibiyle görüştüğü de iddiaları var. Fenerbahçe ile de görüştü. Bakalım ne olacak?
Fenerbahçe gelir.
Gelir diyorsun. Ben biraz ihtimali %60 buluyorum.
Tamam, bir de Fenerbahçe'de Mehdi Benatia yarışı var. Başakşehir Fenerbahçe Galatasaray arasında.
Bir de Kolkır var.
Arkadaşlar. Evet, Kolker.
Kolkır.
Kolker da Beşiktaş da istiyor.
Korkulu Beşiktaş, Galatasaray, Fener.
Evet, Fenerbahçe istiyor.
Ama daha çok Fenerbahçe.
Zor, zor, zor ama. Zor. Zor iş.
Ama şu an daha çok Fenerbahçe daha önde.
Şu an geçen hafta
Bir de Edin Visca ile İrfan Can da çok zor.
evet Edin Visca gelir mi?
Çok zor, çok.
Bak İrfan Can gelmez de Edin Visca gelir mi?
İrfan Can hayatta gelemez. Zor gelir İrfan Can.
İrfan Can zor gelir. Bak İrfan Can mesela
Ama İrfan Can gerçekten çok iyi oyuncu ya.
İrfan Can gelmesi için herhalde bir Ozan İrfan Can takası lazım. İrfan Can gelemez.
Yani ben olsam verirdim. İrfan Can bin kat daha daha iyi yani.
İyi ama yani biraz
Pas.
bir solak bir oyuncu. Ozan daha uzaktan vurabilen bir oyuncu. Şu an değeri de 10 milyon euro.
O zaman bir de iyi iyi driblingi var.
Bak şey o ona bir ben bakayım İrfan Can'a özelliklerini.
Kimin değeri 10 milyon?
Çünkü Avrupa Ligi'nde pardon Şampiyonlar Ligi'nde yani 3 gol attı.
Leipzig'e karşı hat-trick attı.
Evet, Leipzig'e hat-trick attı. Gençler Birliği altyapısından yetişmiyor bu oyuncu. 10 milyon euro bak. Bak mesela Ozan Tufan kaç milyon euro? Ozan Tufan. Bakıyorum ben. Ozan Tufan o da 10 milyon euro.
3 milyon 5 milyondur. O da mı?
Evet, o da 10 milyon euro. Bak ama bak ben şöyle bir takas yaparım. Ozan'ı veririm. Fenerbahçe eğer yaparsa. Ozan'ı veririm. İrfan Can'ı Ozan'ı veririm. Bir de yanına 500 bin euro veririm. Ardından da İrfan Can'ı alırım. Çünkü bak İrfan Can biraz daha böyle şey bir oyuncu. Daha böyle solak, iyi bir oyuncu.
Evet bence. Ama işte Ozan Tufan'ın da driblingi iyi.
Tamam. Ozan da çok iyi. Ozan çok iyi.
Driblingi iyi onun.
Çok iyi bir oyuncu Ozan da.
Onun da driblingi iyi.
Ama ben Ozan'a kötü demiyorum. Ozan'a kötü demiyorum ben.
Kötü değil yani. Kimse kötü diyemez.
Bak şöyle adam Bursa'ya gitti. Bursaspor altyapısından yetişti. Ardından Fenerbahçe'ye gitti. Fenerbahçe'de 7,5 milyon euro oldu. Ardından böyle biraz düşüşe geçti ardından böyle. Biraz düşüşe geçti böyle. Ana Alanya'ya kiralandı. Ana Fener'e tekrar döndü. Fenerbahçe'ye. Adam şimdi 10 milyon euro.
1,5'tu adam şimdi 10 milyon euro oldu.
Ama Bursaspor'da çok kiloluydu.
Evet. Bursaspor'da biraz böyle tam böyle yetişmiş bir oyuncu. Tamam da. Bak İrfan Can da şey Gençler Birliği'nde böyle yani 2000 ne zaman geldi İrfan Can? 2016'da geldi.
Öyle bir şey.
2016-2017 sezonunda Başakşehir'e geldi.
Hı hı.
Peki Visca gelir mi? Visca. Şu an ligin en pahalı sağ kanadı.
Yani hem Mesut Özil'i istiyorlar hem de şey istiyorlar. Zor. O da gelmez bence.
Visca. Visca biraz
Gelmez. Çünkü Mesut Özil'i mi alacaklar, onu mu alacaklar anlamadım.
bak Mesut gelirse Visca'yı alamaz. Fener Visca'yı alamaz. Fener Visca'yı alamaz.
Fener zaten anlamıyorum ki. Fener bir şey istiyor. Bir onu istiyor. Zaten Kemal Adem diye bir adam almış. Berbat.
Evet bak Ademi Visca. Bak şöyle Ademi verirsin. Ademi kaç milyon euro bak. Kemal Ademi yazıyorum ben de. Bakıyorum Kemal Ademi bakalım kaç milyon euro. Bildiğim kadarıyla bir 2 milyon euro vardır. Ha, evet 2 milyon euro. Bak ben Dirar ve Ademi'yi veririm. Bir de üzerine bir 5 milyon euro katarım. Bir şey alırım. Değil mi Hamit?
Ya ben bu Fener'i anlamadım ki. Ben bu Fener'i anlamadım. Bir Mesut istiyor. Bir Kolkır istiyor. Bir onu istiyor.
Bu arada bir iddia daha var.
Zaten Mesut Özil'i alırsan yarı paran gidiyor nasıl satayım.
Yok. Sezon sonu alırsa para gitmez. Sezon sonu alırsa bedava geliyor.
Yok yok, sezon sonu hariç.
Sezon sonu hariç almazsa mesela Arteta bence biraz yanlış davranıyor. Şimdi bak şöyle bir şey yapabiliriz mesela. Bak şöyle Fener bu arada Fenerbahçe Papisi Fatih Karagümrük Fenerbahçe'den Papiss Cisse istiyor. Gider mi? Gider mi?
Giderse çok üzülürüm.
Giderse üzülür. Zaten tüm Fenerbahçeliler üzülür. Çünkü bak Fener'de resmen bak Samat da zaten şu an formu kötü. Ademi'nin formu yok. Kötü.
Adem'i zaten anasını satayım koşu adam yürüyemiyor.
Valencia biraz böyle yeni böyle sahalara döndü. Cisse sadece Cisse forveti.
Fena değil.
Cisse ve Thiam var. Yani Thiam'a da teklif gelmiş Katar Çin'den. Teklifler geliyor Thiam'a da. Bak Thiam satıldı.
Ama ben
Ya bak ya Papi Cisse'yi satacaksın ya Thiam'ı satacaksın.
Ben olsam Thiam satar.
Ben olsam Cisse'yi satardım.
Ben olsam teklifi reddederdim ikisini de.
İkisinin de.
Hı.
Tamam o zaman. Tamam şimdi Trabzonspor'a geçelim. Trabzonspor Berat Özdemir'i aldı Gençler Birliği'nden ve şu an bir iddia var. Bakıyorum iddiaya. İmzaya geliyor. Enzo Perez Trabzonspor'a imzaya geliyor diyorlar. Berat Özdemir'den sonra.
Perez.
Bak aslında gelir. Gelebilir. Şu an hatta anlaşmışlar. Bir iki saat bu haber böyle bir 4 saat önce yayınlanmış. Ardından 4 saat önce bir anlaşma sağlanmış. Enzo Perez ve kulübü River Plate ile. Ardından Enzo Perez Trabzon'a gelecek diyorlar bir iki gün içinde. Ardından imzalayacak diyorlar. Gerekli mi? Gerekli mi? Enzo Perez gerekli mi?
Sence?
Bence gereksiz. Ama bak çünkü bak Baker var.
Ben.
Baker. Abdülkadir Parmak, Flavio, Berat Özdemir, Enzo Perez. 5 orta saha oyuncusu var. Bak bir de gençleri de sayıyorum. Safa. Safa var bir de. 6 tane orta saha oyuncusu var.
Yani gerek yok, abartıyorlar ya.
Çok abartıyorlar. Böyle tamam şey olsun isteyebilirler böyle. Öyle biraz rekabet olsun isteyebilirler ama bir rekabet de öyle 6 kişiyle olmaz.
Yedek mesela.
5 5 4 bak 4 kişi olsa tamam rekabettir. İkisini koyacaksın zaten orta sahaya. Bak mesela Ekuban da oynar orada.
Yani.
Abdülkadir Ömür de oynar. Etti sana 8 ya. Trabzon'un çok orta saha oyuncusu var. Bak mesela bir forvet transferi yapabilir Trabzon. Cani, Afobe etmez. Afobe zaten sezon sonu gidecek. Değil mi Hamit?
Hı hı.
Bence gerek yok. Yani Enzo Perez yerine böyle bir iyi bir forvet alabilirsin. Ama herhalde bu arada bir şey daha açıklayayım. Beşiktaş'ın 11'i belli oldu. Arkadaşlar Beşiktaş Rizespor 11'i belli oldu.
Rize.
Bakıyorum. Evet. Arkadaşlar kalede Ersin olacak. Savunmanın sağında Rozier, sağ bekte Rozier, solunda Rıdvan, sol bekte Vida, Wellington, Joseph, Necip, Oğuzhan, N'Koudou, Larin, Abubakar. Hamit Abubakar.
Tamam.
Var diyor.
Arkadaşlar bu son dakika haberi geldi. Tamam, devam edelim transferlere. Tamam, şimdi Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş'ta Mandzukic gelecek diyorlar. Hatta transfer teklifi yapıldı.
Fener'e de belki gelebilirdi de zor artık.
Fener zor ya. Fener Galatasaray iddiası da var ama artık zorlaştı. Şu an hatta bir teklif yapıldı diye iddialar var. Şey iddiası mı? Ben şöyle duydum. 6 aylık bir şey, hatta şampiyonluk primi de var. Olacak diyorlar. 6 aylık bir sözleşme teklif etti diyor Beşiktaş, iddiası var. Sence böyle bir teklif olmuş mudur Hamit? Tam görüşüldü, onu biliyoruz. Ama böyle bir teklif olmuş mudur?
Sence?
Bence olmuştur. Olabilir. Çünkü Beşiktaş Mandzukic'i almak istiyor. Ama bak Beşiktaş şöyle bir taktiği de şöyle yapabilir. Bak. Mesela Vida'yı da kullanabilir burada. Bak, Vida'ya da Mandzukic'i ikna edebilir. Çünkü ikisi de Hırvat. Sence Mandzukic'e ihtiyacı var mı Beşiktaş'ın?
Yok.
Bence var. Çünkü bak sadece forvette Güvenler Aboubakar. Yani üçlü yetmez bence. Bir forvette 4 kişi olmalı. Mandzukic'i aldın mı zaten? Aldım mı böyle bir iki yıllık, zaten 34 yaşında ya. Böyle biraz yaşlı bir oyuncu.
Adam ağır adam.
Ağır, ağır onu biliyoruz ama dünya yıldızı.
Kaçıncı dünya yıldızından pardon da?
Ne?
Dünya yıldızından kaçıncı?
Neyse dur. Kalinic de gelebilir diyorlar.
Böyle işte adamın IQ levelini düşürürler.
Ne boş ver ya. Bak Kalinic de gelebilir diyorlar. Gelir mi Kalinic?
Sence?
Bence gelmez.
Bence de gelmez.
Bence gelmez. Hiç, hiç gelmez. Gelirse zaten Ljajic'i verirsin, öyle alırsın. Bir takas olur. Bu kadar.
Lloyd zaten anasını diyeyim.
Vallahi Ljajic gerçekten. Galatasaray.
Perotti zaten öldüreceğim şu Perotti'yi.
<laughs> Oğlum burada. Tamam neyse. Bir şey daha aktaralım. Talisca. Talisca da konuşuldu birkaç gün önce. Talisca gelir mi? Bana göre gelmez.
Bana da.
Gelmez, zor. Anca sözleşmesini feshetsin Guangzhou'yla. Ardından Beşiktaş'ta alsın onu. Böyle olur. Anca bu ihtimal. Bak Beşiktaş 20 milyon euroyu mu verecek? Git şampiyon ol öyle ver.
Yani değil mi? Git şampiyon ol öyle ver.
Yani neredeyse başka oyuncu alamazsın ki Talisca'yı versen, alsan neredeyse.
Evet yani. Talisca'yı aldın mı başka oyuncu alamazsın.
Zor alırsın.
Zor. Bak bir de şey iddiası var. Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'da Zaza iddiası. Süper Lig'de sezonun ikinci yarısında hücum hattına takviye gerçekleşti.
Bir de bu Penza var. Bu Penza.
Penza da arkadaşlar. Bir de Furkan Bayır var Menemen Spor'dan. Galatasaray talip. Torino forması giyen Zaza ile de ilgileniyor. Onyekuru da var.
Onyekuru artık Onyekuru hikaye oldu. Hikaye.
Onyekuru ama bak gelir. Çünkü bak Monaco ile o. Ama Monaco verir bence onu çünkü kadro dışı. Bak Onyekuru gelebilir. Zaza gelemez. Furkan Bayır gelebilir. Başka?
Bir de Ali Akman söz ediliyor.
Ali Akman da söz ediliyor ama Ali Akman gelemez.
Kenan Özer de Ozan Kabak da.
Ali Akman gelemez yani. Ali Akman gelemez abi. Ali Akman gelemez hiç. Hiç. Ali Akman zaten gelirse Ali Akman'ın değeri şu an 2-3 milyon euro ya. Gelirse bak bu.
Hayır, bir de Ali Akman'ı Barcelona istiyor.
Aa, Barcelona Bayern istiyor ya. Barcelona'yı kenara bırak, Bayern istiyor ya. Neyse.
Yani ama belki de adam yurt dışına gitmek istemiyordur.
Ama bak öyle olabilir. Biraz zor bir karar. Peki.
Fenerbahçe, Batuhan Kör, Burak, Ali Akman.
Burak Kapacak. Ha, öyle.
Ama Burak Kapacak iyi bek ya.
Kasımpaşa'dan dur. Bir de Falcao. Falcao peki.
Ya Falcao cicik ya.
Inter Miami'ye gider mi? Inter Miami'ye gider mi? Ben olsam hemen gönderirdim. Inter Miami.
Ya vallahi cicik aynen ya.
He?
Falcao cicik ya.
Bak yıllık 6 milyon euro alıyor.
Cicik Falcao. Ya zaten Falcao cacık cacık.
6 milyon euro alıyor. Yahu Galatasaray'a geleli bak
Bir kuruş bile verilmez be.
32 maç, 32, 33, hatta 35 maç kaçırdı. Ve 30 maç oynadı. Yani ben sözleşmeyi feshederdim olsam ya.
Ya cicik adam ya. Hikaye adam Falcao.
Merih bombası.
He, ne oldu?
Dur. Bir son dakika haberim. Liverpool'dan Merih Demiral için Juventus'a 45 milyon sterlinglik teklif gelmiş. Öyle iddia. Teklif yapılacağı iddiası var.
Şimdi bizim konumuz Premier Lig mi?
Oğlum tüm her yerden konuşuyoruz.
Tüm her yerden.
Bu arada siz Rozier sizden galiba sözleşmelik için gidecek bir tane birini alacakmışsınız.
Bak Rosier'den de bahsedelim ilk önce. Bak Rozier şöyle. Herhalde Beşiktaş onu alamayabilir. Alamayabilir. Ama bak o şimdi sezon sonu gidecek ya. Oradan bir yıl daha kiralamak istiyor Beşiktaş.
Evet. Evet ama
Ama onun değeri yükseliyor.
alamazsalar da Maxim'in takımından bir tane bek alacaklar.
Evet, Gaziantep'ten. Peki Merih gider mi? Liverpool'a Merih gider mi?
Ya.
Van Dijk'sız Liverpool. Merih gider mi?
Şimdi defansta Matip'le kim oynuyor?
Matip'le
Fabinho galiba mecbur.
Fabinho galiba. Bak Ozan da gidecek diyorlar. Ozan mı gider Merih mi?
Merih gider yani, Merih daha önemli.
Merih gider. Ben Merih'i alırım.
Merih,
Bu arada olay transfer İstanbul'a geliyor.
Merih bin
Kasımpaşa'dan flash transfer Danny Drinkwater'ı kiraladı iddiası var. Yarın sözleşmeyi imzalamak için İstanbul'a gelecek İngiliz orta saha oyuncusu. Şu an hatta Chelsea'den kiraladı. Chelsea. Ama sen tanırsın herhalde, ben tanırsın çünkü bayağı bir kez Chelsea ile hatta FIFA'da kariyer oynamıştık seninle.
ya Kasımpaşa zaten iyi takım. Kim o? Kimdi?
Drinkwater.
He.
Bu oyuncu gelir mi Kasımpaşa'ya? Sözleşmeyi yarın imzalayacak diyorlar. Bir sonraki gün.
Ya gelir gelir de gelmesine de zaten Kasımpaşa neredeyse kümede anasını satayım. Ne yapacak?
Dur, nerede şu an?
Şampiyon mu?
Kasımpaşa 16. sırada.
16 neredeyse küme işte.
Bak kümeye 5 şey. Bak kaç maç kaybetsin.
Kayseri zaten Kayseri Ronaldo alsa bile birinci olamaz.
Evet.
Ondan küme ya. Küme 10 puan ne ya?
Allah. Tamam da bak. Şimdi bir de başka bir dakika. Başka bir şeyler var mı? Dur bir de Deniz Kadah.
Konyaspor
Ha, Deniz Kadah. Deniz Kadah iddiası var Altay için. Gelir mi Deniz Kadah? Altay'a. Hatta Göztepe'de, Rize'de gösterdiği performansla. Hatta 2 sezon önce, 2-3 sezon önce Altay'a gelir mi?
Altay'a mı?
Deniz Kada. Altay'a gelir mi? Gider mi?
Gelir ya.
Gider bence. Şu an kulüpsüz.
Aynen.
Altay'a gider. Altay'da şu an birinci ligde 3. sırada yani. Bence gider. Alır Deniz Kada. Bedava zaten. Bu kadar. Hamit teşekkür ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik.
Rica ederim.
Teşekkür ediyorum sana.
Ne demek? Sen ne zaman dersen ben gelirim o zaman videoya.
Tamam. Görüşürüz o zaman. Biz de bitirelim videoyu. Arkadaşlar tekrar Hamit'e teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu videonun daha bir sonuna geldik.
Sorun yok.
Videolarıma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.